Anlamlı bir toplantı dizisinin açılışını, ilk oturumunu gerçekleştirmekten dolayı duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Az evvel hocamızın da ifade ettiği gibi Mehmet Akif Ersoy bizim milli tarihimizde fevkalade önemli bir yeri olan ve kıyamete kadar da Türk milletinin gönlünde aziz, müstesna yerini koruyacak olan önemli şahsiyetlerden birisidir. Bizim üzerimize düşen hem o dönemin şartlarını en iyi şekilde anlamak, hem Mehmet Akif Bey'in Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türk milletine yaptığı katkıları en iyi şekilde değerlendirmek ve onun müstesna yerini gelecek nesillere aktarabilmektir. Bu çerçevede dört üniversitemizin ortak olarak içine katılmış olduğu Adana, Hatay, Burdur ve Ankara'daki Mehmet Akif Ersoy'un hayatının geçtiği dönemleri derden ilham alarak dört şehir, dört mekan üzerinden Mehmet Akif'in hayatıyla ilgili önemli toplantılar yapılacak. O toplantıların ilkini burada bugün gerçekleştirmiş oluyoruz. Bunun aynı zamanda 12 Mart'a denk gelmesi, yani İstiklal Marşımızın kabulünün üzerinden 104 yıl geçtikten sonra önemli bir yıl dönümünde bu toplantının yapılıyor olması da ayrıca önemli bir noktadır. Değerli kardeşlerim, değerli misafirler, Mehmet Akif Ersoy birinci meclisin, yani içinde bulunduğumuz bu Gazi Meclis'in, burası fevkalade önemli bir mekan, özellikle gençler için söylüyorum. Tarihin, Türk tarihinin dönüm noktalarından birisinin gerçekleşmiş olduğu bir mekan. Osmanlı'nın son döneminde o büyük savaşların yaşandığı dönemlerde, ta şurada Polatlı'ya kadar düşman gelmişken, İzmir'in işgalinden sonra arkasından Kütahya ve Ankara'ya doğru ilerleyen o süreç içerisinde, burada Meclis-i Mebusan'dan gelen mebuslar ve Anadolu'nun farklı yerlerinden halkı temsilen katılan milletvekilleriyle birlikte birinci meclis toplandı. Bildiğiniz gibi birinci meclisin özelliği hem bir meclis olarak kararların alındığı, fikirlerin ortaya konulduğu, istişarelerin yapılmış olduğu bir yönetim merkezi olması. Ama en az bunun kadar önemli olan bir kısmı ise Türkiye'nin kurtuluş mücadelesinin, İstiklal Harbimizin gerçekleştiği karargahın, onun kararlarının verildiği karargahın da bu mekan olduğu gerçeğidir. O zor şartlarda hiçbir şekilde milli birliğimizden, beraberliğimizden, istiklalimizden, istikbale olan ümidimizden vazgeçmeksizin, her birisi abidevi birer şahsiyet olan birinci meclisin önemli insanları burada bir araya geldiler. Hem İstiklal Harbimizi nasıl sevk ve idare edeceklerini, hem de yeni Türkiye'nin nasıl kurulacağına ilişkin kararları istişare ettiler. Bunları yaparken de hemen şu tepemde görülen ve şavirhum fil emr Emrinden istifade ettiler. Yani işlerinizi istişare ederek, danışarak, birlikte konuşarak işlerinizi halledin, çözün emrini kendilerine düstur edindiler. Birinci meclisimizin duvarında yazılı olan bu temel düstur aslında Cumhuriyetimizin daha sonraki yıllarda demokrasiyle birlikte taçlanmasının da önemli motivasyonlarından birisi olmuştur. Zor dönemin zor şartları altında bir araya gelmiş olan insanlar gerçekten çok az millete nasip olacak. Şimdi bugün konuşmak kolay ama geçmiş dönemde o günün şartları içerisinde düşünün. Ülkenin başkenti İstanbul yabancılar tarafından istila edilmiş. Ülkenin bir ordusu, düzenli bir ordusu kalmamış. Halkın elinde kendisini savunacak doğru dürüst silahı yok. Kazması, küreği ne varsa bunları bir araya alarak, bir araya gelerek, asla ve asla bağımsızlık fikrinden vazgeçmeyerek burada bir karargah oluşturulmuş. Ve bu karargahın aldığı fikirlerle, işte onun için Gazi Meclis diyoruz. Meclisimiz Gazi unvanını kazanmış ve burada alınan kararlarla da yeni bir dönemin başlangıcı gerçekleştirilmiştir. Ben başta Gazi Meclisimizin, birinci meclisimizin bütün üyeleri olmak üzere ulusal kurtuluş mücadelemizde emeği geçen herkesi rahmetle ve şükranla yad ediyorum. Değerli kardeşlerim, sevgili öğrenciler, o dönemde kullanılan iki tane temel kavramın da o döneme ışık tuttuğunu ifade etmek isterim. Bunlardan birisi İstiklal Harbimizdir. O gün vermiş olduğumuz mücadeleye ilk andan itibaren İstiklal ismini vererek bu millet aslında hangi meseleyi en önemli nokta olarak gördüğünü de ortaya koydu. Yani özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı ve hiçbir kimseye bağlı olmadan, hiçbir güç tarafında eğilmeden, Allah'tan başka hiçbir beşeri gücü kabul etmeden yoluna devam etme iradesini tarif eden şey İstiklal Harbimizdir. Kurtuluş mücadelemizdir. Kurtuluş Savaşımızdır. Böylece istiklalimize olan düşkünlüğümüzü ortaya koyduk. Bir başka kavram, kullanılan kavram da milli mücadele kavramıdır. Milli mücadele, bu mücadelenin hep beraber herkes tarafından kabul edilen ortak bir mücadele olması ve hiçbir kimsenin dışarıda bırakılmaksızın o anda Anadolu topraklarında, Trakya topraklarında, Osmanlı'dan miras kalan bu medeniyet coğrafyasında kim varsa herkesin bir araya gelerek milli bir mefkure etrafında birleşmesini temin etmek için kullanılmış bir tabirdir. Milli mücadele.
Bu milli mücadeleyi de sonuna kadar başarıyla yürütmüş olan bir milletin torunlarıyız. Bundan ne kadar iftihar etsek azdır. Değerli kardeşlerim, mücadele verildikten ve o dönem içerisinde istiklalimiz kazanıldıktan sonra yine bu meclisin içerisinde bulunan birinci meclisin üyeleri şöyle bir fikri ortaya attılar ve tartıştılar. Artık bu millete bir istiklal marşı lazım. Bu milletin bağımsızlığını, bu ülkenin birlik ve dirliğini ortak bir düstur olarak herkese ilan edecek bir marşın önce şiirinin yazılması, güftesinin yazılması, sonrasında da bestelenerek ulusal marş haline getirilmesi kararı alındı. İlanlarla Türkiye'nin dört bir tarafına, şairlere, ediplere ulaşacak şekilde bu fikir yaygınlaştırıldı. Zannediyorum 700'e yakın şiir o zaman geldi ve onların arasından İstiklal Marşı olabilecek bir şiir ne yazık ki bulunamadı. Hamdullah Suphi Bey bunların hiçbirisinin İstiklal Marşı olarak bir metin olarak, şiir olarak kabul edilmesinin doğru olmadığı fikrini yine burada bu mecliste müzakereler sırasında dile getirdi ve özellikle bu marşı besteleyecek olan, güftesini yazacak olan kişinin Burdur Milletvekili Mehmet Akif Ersoy Bey olduğunu teklif etti, ifade etti. Ancak şöyle bir mesele vardı. Bu şiiri yazanlar arasında yarışmayı kazanana şu kadar miktar para da ödül olarak verilecekti ilan edilmişti. Mehmet Akif Bey'e bu şiiri yazması teklifi Balıkesir mebusu olan Hasan Basri Çantay Beyefendi tarafından iletildi. O da bir tek şartla, ben dedi bu şiiri yazarım ama para almam. Eğer bir para karşılığında bu şiir yazılırsa zaten o İstiklal Marşı olmaz. Ve ikna edildi. Burada Ankara'da hepinizin bildiği Taceddin Dergahı'na çekilerek yaklaşık 2 gün boyunca bütün dünyadan elini eteğini çekerek İstiklal fikrine konsantre oldu. Bir marş nasıl yazılabilir, bir şiir nasıl yazılabilir? Zaman zaman kağıt parçalarına, zaman zaman duvarlara yazarak bugün 10 kıtadan ibaret olan hepimizin bildiği İstiklal Marşı'nı ortaya çıkarmış oldu. İstiklal Marşı aslında ne bir şiirdir ne de bir marştır. İstiklal Marşı bizim milletimizin yürekten gelen avazıdır, haykırışıdır. Bağımsızlığı, istiklali ve istikbali için inançlarına, değerlerine, vatanına, milletine, dinine, diyanetine ve bayrağına bağlılığının ifadesidir. Hiçbir şart altında kayıt altına alınmamanın feveranıdır.
Ve bu kolay kolay mısralara dökülebilecek bir şey değildir. Ancak bu söylediklerimin her birisini içinde fevkalade güçlü bir şekilde hisseden bir şair olmanın ötesinde bir abid olan, iyi bir Müslüman olan, iyi bir mücadele insanı olan, iyi bir vatansever olan ve bütün bu özellikleri içselleştirmiş bir mütefekkir olan Mehmet Akif Bey tarafından yazılırdı. Ve burada şiir kabul edildikten sonra başta Gazi Meclis'in Başkanı Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün milletvekilleri sizin oturduğunuz sıralarda ayağa kalkarak 10 kıtasının hepsi baştan sona, baştan sona Hamdullah Suphi Bey tarafından okundu ve her mısrağından sonra alkışlarla Milli Marşımız kabul edildi. İstiklal Marşı kağıda döktüğünüz zaman okurken hepimizi heyecanlandıran, hepimize ümit veren, hepimize istikbal çizen bir marştır. Ama hem yazılması hem kabul edilmesi dönemin şartları içerisinde değerlendirilmeli ve bunun bir marş olmanın, bir şiir olmanın ötesinde çok daha büyük anlamlar taşıdığını idrak etmek durumundayız. Bu marş yazıldıktan sonra bütün milletimiz tarafından benimsendi. Herkes bunu kendi ortak hedefi olarak, ortak fikriyatı ve inancının yansıması olarak gördü, sahiplendi. Bugün de yine az evvel ifade edildiği gibi milletimizin ortak mutabakat metni haline almıştır. Bu mutabakat her bir satırında hem tarihi köklerimizi hatırlatan, ayrıca her bir kelimesinin içerisinde geleceğin güçlü büyük Türkiye'si idealini barındıran mükemmel bir milli manifestodur. Bu anlamda İstiklal Marşımıza sadece okuyup ve onu anlamaya çalışmak değil, özellikle genç nesillerimizin özümseyerek çok daha güçlü bir şekilde Türkiye'yi ileriye götürmek için mücadele etmesi lazım. Tekraren bu önemli serüvene sahip olan İstiklal Marşımızın milli marşımız olarak kabulünün 104. yılını kutluyorum. Mehmet Akif Ersoy Bey başta olmak üzere Gazi Meclisimizin bütün temsilcilerini saygıyla, şükranla yad ediyorum. Değerli gençler, değerli arkadaşlarım, esasında aradan 104 yıl geçtikten sonra, yani Cumhuriyetimizin ilk asrını geride bıraktıktan sonra, birinci asırda bu toplantılar, bu salonda bulunanlar neyi hedefledilerse hemen hemen bunların hepsi gerçekleşti.
İlk bir asrımız çok kolay geçmedi. Dünya savaşlarından sonra İkinci Dünya Savaşı'na girmemiş olmakla birlikte önemli zorlukları geçirdiğimiz dönemler oldu. Türkiye tek parti dönemini, ardından çok partili siyasi mücadele dönemini yaşadı. Türkiye kurumsal kapasitesini geliştirdi. Nice zorluklar, nice güçlükler, nice yokluklar, nice yoksunlukları bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, babalarımız yaşadı. Ama çok şükür bugün geldiğimiz noktada Türkiye hem devletiyle milleti bütünleşmiş vaziyette, hem de devletinin bütün kurumsal yapıları, kurumsal kapasiteleri güçlenmiş vaziyette dünyada hele hele günümüzün tamamıyla gelişen, değişen küresel rekabet ortamında önemli bir devlet olarak dimdik ayaktadır. Değerli kardeşlerim, sevgili gençler, üzerimizdeki sorumlulukların bir asır evvel bu salonu dolduranlardan daha ağır olduğunu hatırlatmak için bunları söylüyorum. Bir asır evvel hasta adam diye nitelendirilen bir Türkiye vardı. Daha adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmamış bir devletimiz, dağılmış bir Osmanlı Cihan Devleti vardı. Bir asır evvel hasta adam denilen, elinde silahı olmayan, hastalarını tedavi edecek ilacı olmayan, insanlarını okutacak mektepleri olmayan bir Türkiye'den Allah'a çok şükür bugün dünyada her alanda rekabet edebilecek bir Türkiye'ye geldik. Önümüzdeki hedef artık sadece kendi meselelerimizi çözmek değil, dünya milletleriyle, hani diyoruz ya medeniyet seviyesinin üstüne çıkmak, çağdaş medeniyet seviyesinin üstüne çıkacak bir anlayışı çok güçlü bir şekilde ortaya koymaktır. Bunun için Türkiye'nin siyasetten ekonomiye, uluslararası alandan teknolojiye ve özellikle milli savunma sanayine kadar çok güçlü olduğu bu dönemi daha da ileriye taşımak mecburiyetindeyiz. Geldiğimiz noktada durmak yok. Durduğumuz anda düşebileceğimiz bir ortamın olduğunu unutmayacağız. Çok daha güçlü, çok daha büyük, her alanda sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi kurmak için elimizde her türlü imkan mevcuttur. Ayrıca sadece imkan değil, bölgesel ve küresel şartlarda Türkiye'yi büyük devlet olma mecburiyetinde bırakan şartlardır. Büyük devlet olma yolunda, bu yolda inşallah kararlılıkla devam edeceğiz. Bu çerçevede bir asır evvelle ilgili aynı şekilde bugün de sahip olmak zorunda olduğumuz birkaç temel hususiyeti sizlerle paylaşarak sözlerimi tamamlayacağım. Birincisi birlik ve beraberliktir.
Bir milletin en büyük handikapı birliğin ortadan kalkması, ihtilafın ayrılık vesilesi haline dönüştürülmesidir. Bir asır evvel biz bu ulusal kurtuluş mücadelesini o günkü tabiriyle milli mücadelemizi başarıyla sonuçlandırdıysak, topraklarımızın her tarafındaki insanlarımızın, vatan toprağının en ücra köşesindeki insanların bir araya gelip birlik ve beraberlik içinde hareket etmiş olması en önemli kazanımımız idi. Bugün de bu ülkeye yapılacak en büyük iyilik birliği ve beraberliği temin etmek için her türlü imkanımızı seferber etmektir. Ne kadar güçlü olursanız olun, eğer bir milletin içinde birlik yoksa insanların aynı istikamete yürümeyeceği aşikardır. Onun için diyoruz ki milli hedeflerde tabii ki farklılıklarımız olacak. Fikirlerimiz, görüşlerimiz farklı olacak ama milli hedeflerde ortak istikamette yürümeyi başaracağız. Bunu başardığımız takdirde Allah'ın izniyle Türkiye'nin önünde hiçbir güç duramayacaktır. İkinci temel mesele kökü mazide olan ati kavramımızdır. Bir millet hele hele bizim gibi binlerce yıllık geçmişi olan bir millet, asırlara sirayet eden çok önemli bir geçmişi olan bir millet, kökü toprağın derinliklerine kök salmış olan kuvvetli bir ağaç gibidir. Kökü olmayan, mazisi olmayan, geçmişini bilmeyen, geçmişiyle irtibatı olmayan bir milletin asla geleceği olmaz. Onun için bu köklerimizdeki gücü nasıl geçtiğimiz asırda, bir asır evvel milli mücadelemiz sırasında en güzel şekilde bu güçten istifade ettiysek, bugün de bizi ileriye taşıyacak en önemli hususlardan birisi ise bu köklerimizdir, tarihimizdir, medeniyetimizdir. Üçüncü temel mesele ise gelecek hedefleri ve önümüze koyacağımız bir takım ulaşılması gereken hedeflerdir. Bizim milletimizin çok temel özelliklerinden birisi, hiçbir zaman geldiği yerde geldiği hedefleri yeterli görmemiştir. Yeterli görürsek zaten yerimizde sayarız. Hatta geriye düşeriz. Onun için hep ileriye hedef koymuştur. Hep bir asır evvel konulan muasır medeniyetler seviyesi bir hedefti ama kanaatimce artık bugün aşılması gereken bir hedeftir. Bugün Türkiye'nin önündeki esas hedef yeni bir küresel medeniyetin kurulması için öncülük yapma mecburiyetidir. Biz artık başkalarının bize öğrettikleriyle değil, bizim dünyaya kendi medeniyet değerlerimizle, öğreteceklerimizle dünyanın da önünü açabilecek, dünyanın da önünü aydınlatabilecek bir noktaya geldik. Bu üç temel özelliğimizi inşallah en güzel şekilde kullanarak bundan sonraki dönemde de Türkiye'yi çok daha ileriye güçlü bir şekilde taşıyacağız. Son olarak şunu söylemek isterim.
O milli marşımızın kabul edildiğinden sonra Mehmet Akif'in ve bütün arkadaşlarının ortak bir temennisi vardı. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazmayı göstermesin. Allah'ın izniyle bir daha bu millete hiçbir şekilde, hiçbir şekilde İstiklal Marşı yazmak olmayacaktır. Tam tersine daha güçlü bir ülke olarak bir asır evvelki bütün şartları ters yüz ederek daha ileriye gideceğiz ve dünyada hakkaniyeti, adaleti, vicdanı, insafı hep birlikte ayağa kaldıracak bir insanlık cephesinin öncüsü olarak yolumuza devam edeceğiz. Bu vesileyle tekraren başta rektör hocalarımız olmak üzere bu toplantıların organizasyonunda emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İlkini Ankara'da gerçekleştirdiğimiz 4 şehir üzerinden Akif'i anlatma projesinin başarıyla tamamlanmasını, herhalde en son Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi olacak. Ondan sonra burada konuşulanların da kitaplaştırılarak sonraki nesillere aktarılabilmesini temenni ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bundan sonraki bu toplantılarında hayırlı uğurlu olmasını ve özellikle genç nesle ilham verecek fikirlerin ortaya çıkmasını temenni ediyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Efendim, yüksek müsaadelerinizle hediye takdim törenine geçiyoruz. Günün anısına hediye takdimi için.